Kaiser'in şeyinden devam edelim.
Hı hı.
Lütfen.
Ee, ilginç de resimleri var Hayfa'ya varışının. Ee, Alman kolonisini ziyaret ediyor. Bu, bu ziyaretinde belki konumuz açısından en önemli şey Şam'a vuruyor.
Hmm.
Selahaddin Eyyubi'nin mezarının başında e, işte o tarihe mal olmuş meşhur nutkunu veriyor.
bin dokuz yüz bir.
Bir de monte edilmiş.
Çeşme.
Çeşme bin dokuz yüz bir mi?
bin sekiz yüz doksan sekiz
O zaman katılmıyor. Ha ikinci işte ikinci geliş, senin söylediğin şu. Çeşme ikinci gelişinin anısına yaptırılmış.
anısına yapıldı. Tabii tabii.
Anısına yaptırılmış ama daha sonra yaptırılmış.
Ee, yani bin sekiz yüz doksan sekizdeki gelişin anısına yapılıyor.
Evet. O zaman
Yani
On, onun şeyine.
açılışta yok o zaman.
şey, affedersiniz. Şimdi sevgili seyirciler, orada İzzet Efendi'nin yazısı derler. O kubbedeki hat o şeyindir. Ee, Nuri Korman'ındır. Hacı Nuri Bey.
O zaman yine genç.
Beşiktaşlı Nuri Efendi. Çünkü hı?
Kaç doğumludur? Kaç doğumludur? Hatırlıyor musun?
Nuri Bey bin dokuz yüz ellilerde de vefatı. Tülin Korman'ın pederi.
Hmm.
bin dokuz yüz ellilerde de vefatı. Ee, e, bakmam lazım, bilmiyorum şimdi.
Anladım.
Genç ama çünkü İzzet Efendi gece Nuri Bey'in Beşiktaş'taki evine geliyor. Aman diyor, yetiştiremedim. Yarın şeyler geliyorlar, yazıyı oraya işleyecekler. Ne halt edeceğim diyor. Nuri Bey oturmuş bir gecede yazmış yazıyı.
Ha.
Muazzam bir yazı. Evet hocam.
Ş- şeye bahsediyor, Şam'a Şam'a uğramasına.
Selat Şam'a uğruyor.
Evet.
Ee, Selahaddin Eyyubi'nin mezarının başında tarihi nutkunu. Bu bir, bir sürü tarih kitabında mevcut. Ee, önce Abdülhamid'e övgüler yağdırıyor.
Oo.
Ondan sonra en meşhur
altmış sekizli. bin sekiz yüz altmış sekizli yetişir.
en meşhur şey diyor ki üç yüz milyon Müslüman bilsin ki Alman Kayzeri onların koruyucusu ve hamisidir diyor.
Hmm.
Yani birçok e, Almanya'nın İslam politikasını araştıran şeyler bunu Kaiser'in Almanya'nın İslam politikasını deklare ettiğini burada bütün dünyaya e, meydan okuduğunu, e, üç yüz milyon Müslümanın hamisi, hamiliğini üstlendiğini ve işte bu oportunist nedenlerden dolayı derken bunun en önemli ayaklarından biri de İslam politiktir.
Hı.
İslam?
İslam politik. Yani Almanya'nın İslam politikası.
Ha.
Şimdi Almanya'nın İslam politikasını e,
Ne düşünüyorlar? İngilizlere karşı Müslümanları mı kullanmayı düşünüyorlar?
olay şu. E, yani şimdi bu Kaiser bin sekiz yüz seksen sekizde iktidar olduğunda biliyorsunuz Bismarck'la anlaşamıyor. Bismarck,
Kayser'in Enver Paşa'da resmi değil mi bu?
bakayım bir.
Yavuz'un üzerinde.
Heh.
Evet, ben verdim o resmi.
Evet.
Evet bu
Filmdir bu, biliyorsunuz hocam. Bu filmdir.
şey Enver Paşa karşısındaki.
Yavuz'da filmdir bu.
Evet.
on iki dakikalık bir filmdir o. Orada çekilmiş.
Hmm.
Doğru. Ee, şeye dönelim, <laughs> İslam politiğe.
Aha.
Şimdi şey şu. Kaiser Weltpolitik, dünya politikası diye bir politika takip ediyor.
Bismarck'ın klasik politikası şeydi. Bismarck, Bismarck e, şansölye, yani e, başbakan.
Bismarck kim hocam? Şansölye ne demek? Ne olur dağıtmayalım.
İkinci,
Şimdi Kaiser'da Bismarck'a geçersen kongrede yaparız da. Ben anlamıyorum, ben cahil bir gazeteciyim.
şimdi
Yani bilmiyorum.
o zaman e, şöyle yapalım.
Ya çok dağıtmadan Almanya, o Kaiser Wilhelm denilen galiba Alman kralı o adam, imparatoru herhalde.
Kaiser, evet.
Ha, o adam Türkiye'de ne yapmak istiyordu? Ya bunu anlatalım yani, çok şey yapmadan, dağıtmadan.
Türkiye ile şunu yapmak istiyordu.
Ha.
Ee, özellikle padişahın halifelik şeyini kullanmak istiyordu. Yani İslam politikası dediğimiz şey.
Hı.
Ama şimdi İslam politikası deyince bunu belki dünya politikasıyla ba- bağlantılandırın.
Evet, İslam politikası, onu karıştırmayalım. Çorbaya dönüyor, çok karışıyor.
Çünkü başka türlü anlaşılmaz, eksik olur, yarım yamalak olur.
Hocam üniversitede anlatırsın onu da.
Bunun şeyi...
Burada
İslam politikası da şu.
Hı hı.
E, hedef de şu. Diyor ki Kaiser, işte meşhur deyimi, Almanya güneşteki yerini almalı. Güneşteki yerinden kastedildi, hani bu İngiltere'nin üzerinde güneş batmayan imparatorluğu var ya.
Biz de aynısını mı olalım?
Heh, diyor ki biz de e, zaten Kaiser'in temel hedefi bu, dünya gücü olabilmek için diyor, mevcut dünya gücü olan İngiltere'yi ya saf dışı etmek lazım ya da zayıflatmak lazım.
Hı.
Biliyorsunuz e, o dönemde bugün Amerika neyse o dönemlerde İngiltere o. Dünya gücü, üzerinde güneşin batmadığı bir imparatorluk.
evet.
Ee, özellikle bu imparatorluğu denizlerde kurmuş donanmasıyla.
Ya bunlara karşı Müslümanlara kullanalım diye düşünüyorlar.
Bana Aynen öyle. İngiltere'yi nasıl zayıflatabiliriz diyor. Ee, İngiltere'yi de İslam politikasıyla zayıflatırız. Çünkü e, eğer diyor İngiltere'yi sömürgelerinde güvensiz bir ülke haline getirirsek, ki İngiltere'nin sömürgelerinin önemli bir kısmı Müslümanlardan oluşuyordu.
Müslüman.
Hindistan, Afrika, Kuzey Afrika, Mısır e, ve diğer bilumum sömürgeleri. Eğer diyor bu şeyleri, sömürgeleri, Müslümanları İngilizlere karşı e, ayaklandırabilirsek, ayaklandırabilirsek bütün dünya görür ki İngiltere öyle çok büyük de bir imparatorluk değilmiş.
Bu fikir kimin?
Zayıflar. Bu fikir kimin?
Kaiser'in kendinin mi, Oppenheim'ın mı?
Hayır. Bu fikir, ha, Oppenheim ismini çok az adam bilir vallahi.
Oppenheim'de, Oppenheim diye
Hı.
<laughs> Yani Türkiye'de e,
Erhan efendim.
Hayır, şimdi yeni tezler enteresan.
takdir etmek lazım.
Avrupa'da yazılan, bazı yazılan kitaplarda El-Kaide'nin temeli Oppenheim diyorlar. Yani öyle bir Avrupalılarda böyle ilginç bir hikaye var.
Oppenheim ne biliyorsun?
Max von Oppenheim çok enteresan bir adam.
Yahudidir.
Evet.
E, çok enteresan bir adam.
Sonra Katolik olmuştur. Yani çok dağılıyor konu Erhan.
Yok yok.
Yani
Hitler'in Hitler'in Yahudi şeyine kadar bunun bunun, bunun yüzünden oldu deyip yazan çizenler var Oppenheim'ın.
Onu yazdıysa yanlış.
onun da etkisi var.
Evet.
Onu yazdıysa yanlış.
Ama Hitler üzerinde en fazla etkili olan Nietzsche.